Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhabalar. Bu videomuzun kitabı William Shakespeare'e ait Macbeth. Kötülükle başlayan kötülükle sağlamlaşır düşüncesiyle yola çıkıp yazılan ve bir insanın kendi yükselme hırsları uğruna ne kadar kötü olabileceğini, kendini, sevdiklerinin hayatını ve bütün bir ülkenin hayatını nasıl etkilediğini okuyoruz aslında. Macbeth bin altı yüz altı yılında William Shakespeare tarafından yazılıyor. Ben Shakespeare'in eserlerini okumayı çok seviyorum. Okuduktan sonra bazı araştırmalar yapıyorum ve burada edindiğim bilgileri de sizlerle paylaşmaktan çok keyif alıyorum. Ama zaman durumunu da göz önüne alarak çok hızlı bir şekilde geçiş yapacağım sanırım. beş yüz küsür yıllık bir deha var karşımızda. Öyle ki hala da onun hayatı, eserleri, yarattığı karakterler ve vermek istediği alt metinler hala araştırılıyor, yorumlanıyor ve bunun üzerine kurulan kuruluşlar var. O yüzden bu videoyu sadece ben Macbeth'i okudum ve çok beğendim, elimdeki bilgiler de budur, buyurun diye almanızı rica ediyorum sizden. Yaklaşık olarak iki bin dizeden oluşuyor Macbeth ve Shakespeare'in yazdığı aslında en kısa trajedi olarak tarihe geçiyor. Benim elimdeki kitapta yüz on dört sayfa olarak basımı mevcut ama biz bunun sadece yüz sekiz sayfasında Macbeth'in hayatını okuyoruz. Çok fazla alıntı yaptım. Çok fazla üzerine konuşacağımız karakterler var, olaylar var. İnanın yazılan her bir tirat, her bir cümle o kadar önemli, o kadar akışı değiştiriyor ki. O yüzden ben spoiler vermeden elimden geldiğince bahsedeceğim ama ilk önce Macbeth'in ilk sergileniş zamanına değinmek istiyorum. Birinci Elizabeth tahta varis bırakmadan öldükten sonra İngiltere tahtına hem Elizabeth'in kuzeni olan hem de o dönemde İskoçya kralı olan James geçiyor ve James'i Danimarka kralı kendi sarayında ziyaret etmek istiyor. Bunun üzerine Shakespeare'den kendilerine bir piyes oynanması isteniyor ve Shakespeare de Macbeth'i sahneye koyuyor. İşte burada onun krallara karşı oynanacak olması Shakespeare'in o sırada Macbeth'i daha da kısaltmasına neden oluyor. Zaten kitabı okuduğunuzda şunu anlıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde giriş gelişme sonuç var. Elbette ki bu bir tiyatro metni ama buradaki deha işte bu cümlelerle karşımıza çıkıyor. Çok kısa ve öz bir şekilde o kadar e, kötülüğü, o kadar e, düşmanlığı, hainliği, oyunları göz önüne seriyor ki hem karakterlerin içsel dünyası açısından bunları çok rahat bir şekilde okuyup anlayabiliyoruz. Hem de dış göz vardır ya, o açıdan da okuması son derece keyifliydi. Macbeth bu şekilde sarayda sergilenirken Shakespeare aslında eserlerinde hiç yapmadığı bir şey de yapmış oluyor. Malum James bir aynı zamanda İskoçya kralı ve elbette ki James'in de bazı, Kral James'in de bazı düşkün olduğu taraflar var. Mesela Shakespeare eserlerinde daha çok insanları konu alırken hani doğa olaylarını yağmur fırtına olarak işlerken doğaüstü olaylara, büyüler, büyücüler, cadılar bunlara hiçbir şekilde değinmez aslında. Fakat o dönem İngiltere'de cadıcılık Cadıcılık çok şey bir kavram, somut bir kavram olarak halk arasında yer alıyor ve elbette ki Kral James de bu doğaüstü güçlere biraz fazlasıyla meraklı. Belki de kitabın başında ortaya çıkan ve bütün karakterlerin, bütün bir ülkenin tarihini, yazgısını değiştirecek olan cadıların kitaba girişi Shakespeare yüzünden bu sayede olabiliyor.
Cadı derken şuna da bir ayrıca parantez açmak istiyorum. Her ne kadar Shakespeare onları betimlerken e, sahnede bir cadı kostümüyle sahneye çıkıp oynasalar da Shakespeare orijinal metinde bunlardan aslında cadı kelimesi olarak bahsetmiyor. Onlardan kaderin e, kız kardeşleri gibi bahsediyor. Yani bence daha çok burada biraz mitolojiye atıf yapmış. Cadıları ön plana alırken kehanetlerde bulunmaları için yine de cadı kelimesini kullanmayarak kendi ilkelerine de sadık kaldığını söyleyebilirim. O halde gelelim Macbeth ne anlatıyor? Macbeth başlangıçta söylediğim gibi kendi kuyusunu kendi kazan biri aslında. Çok iyi, çok saf bir şekilde karşımıza çıkan başarılı bir komutandır Macbeth. Olay İskoçya topraklarında geçiyor. O dönemde işgal altında ve kral adamlarını, askerlerini belli bölgeleri savunması için gönderiyor. Macbeth kendi bölgesini çok e, parlak bir şekilde, çok kahramanca savunuyor. Hatta öyle ki o daha saraya gitmeden onun bölgesini ne kadar güzel savunduğu kralın kulağına kadar gidiyor ve kral onu ödüllendirmek için düşünmeye başlıyor bu başarıları karşısında. Derken de, bu kitapta çok fazla karakter var arkadaşlar ve her birinin incelemesi çok uzun zaman alacağı için hızlı bir geçiş yapıyorum. Ve bu bölüm spoiler değil, detay değil, mutlaka bahsetmem gerekiyor. Savaş dönüşünde yakın arkadaşı Bonk'la beraber saraya doğru ilerlerken karşılarına üç tane cadı çıkıyor ve bu üç cadı Macbeth'i üç farklı şekilde selamlıyor. Birincisi selam sana Glamis Bey diyor. İkincisi selam sana Cawdor Bey diyor ve üçüncüsü ise Macbeth'in karşısına geçip selam sana Macbeth, geleceğin kralı diyor. Savaştan çıkmış, sinirler yorgun, evet bir zafer, bir mutluluk var ama cadıların bulunduğu bu kehanetler, bu söylemler Macbeth'in titremesine yol açıyor. Yakın arkadaşı Banquo cadıları çok fazla aslında kale almıyor ama o cümlelerin etkisini Macbeth'teki e, izlenimlerini çok canlı bir şekilde görüyor aslında. Bunun üzerine saraya varıyorlar. Bu kehanetler aklının bir köşesinde kalıyor Macbeth'in. Beylikler belki bir noktada diyor ama kraliyet her ne kadar bir akrabalık da olsa bambaşka bir durum sonucunda. Ama saraya vardıklarında kralın kendisine savaş ödülü olarak beylikleri teker teker vermesi Macbeth'in aklını başından alıyor ve işte o küçücük ama bütün hayatı, bütün herkesi etkileyecek olan durum ortaya çıkıyor. Acaba bir gün o tacı ben takacak mıyım? Bunun üzerine bütün her şeyi eşiyle paylaşıyor ve biz kitabın en önemli ikinci karakterini karşımızda buluyoruz. Lady Macbeth. Bu durumda hemen şunu söylemek istiyorum. Macbeth aslında bu belki de taca gidecek yolda kendi sırasını beklemek, kendi yerinde durmaktan yana olan bir karakter. Fakat Lady Macbeth o kadar baskın bir kadın, o kadar aslında gaddar, zalim ve kötücül bir kadın ki çok ünlü, çok önemli bir tiradı var burada Macbeth'e karşı söylediği. Onu erkekliğinden, insanlığından vuruyor ve kendisinin aslında ne kadar e, başarısız olabileceğini, ne kadar aslında küçümseyici bir konuşma yapıyor burada. O tiradı kendinizin okumasını istiyorum ben arkadaşlar. Ve bunun üzerine Macbeth öyle bir duruma geliyor ki Lady Macbeth'in dediklerini yapmak bir tarafa, Lady Macbeth'ten çok daha gaddar, çok daha kötü bir hale geliyor ve öyle ki kendi hain planlarını artık eşiyle bile paylaşmıyor. Tabii ki bu ikisinin bu kararları vermesi üzerine pek çok seri cinayet, pek çok aslında katliam yaşanmaya başlıyor ve bu kralları, soyluları, oradaki başarılı parlak askerleri etkilemesinin yanı sıra İskoçya tarihine kara bir leke olarak geçiyor. Dediğim gibi kötülükle başlayan kötülükle sonuçlanıyor elbette ve hepsi bu hain oyunlardan kendi payına düşeni alıyor. Hırs uğruna yalanlar söylenmesi, çeşitli oyunlarla insanların canlarının alınması ve Macbeth'in gitgide kötüleşmesi onun her açıdan aslında bize gözler önüne seriyor. Mesela onun gördüğü kötücül halüsinasyonlar. Olayları hatta öyle bir nokta geliyor ki daha yaşanmadan ne kadar kötü sonuçlanabileceğini, bunun Macbeth'i ne kadar kötü bir ruh halinde etkileyebileceğini satırlarda okuyoruz. Ama Macbeth artık bir noktadan sonra e, at gözlüklerini takıyor ve yolunu o şekilde devam ediyor. Onun tek yoldaşı kötülüğü, zalimliği ve hain planları oluyor. Bir yükselme hırsı uğruna böyle olması gerekiyor muydu? Lady Macbeth onu çok daha farklı yönlerde e, acaba eğilim göstermesine neden olabilir miydi? Belki Macbeth bu hain planları yapmasa, o kötücül cinayetleri işlemeseydi kendi sırası çok daha parlak, çok daha başarılı ve kalıcı bir şekilde gelecekti. Ama bütün bir e, yani küçücük bir kararın bütün herkesi bu denli etkilemesi de bence çok güzel bu eserde verilmişti. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Okuduysanız lütfen yorumlara yazın. Dediğim gibi hani spoiler vermemek adına daha derin bir anlatım yapamıyorum burada ama bahsettiğim noktalarda inanın spoiler değildi. Ee, onları söylemesem de bu videoyu çekmenin bir manası olmazdı. O yüzden kesinlikle öneriyorum. William Shakespeare'e ait bu en kısa trajedisi Macbeth'i okumanız gerekiyor. Okuyanlarla da yorumlarda buluşmak istiyorum. Bir hırs uğruna neler olabiliyor? Bir insan birinden bu kadar daha kötü olabilir mi? Evet arkadaşlar, bu video ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Buradaysanız izleyen bütün herkese çok teşekkür ederim. Her zaman dediğim gibi bir sonraki videoda başka kitaplarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.